Hepinize selam. Kanalım yeni olmasına rağmen yapı tutorial'ları istemişsiniz. Eğitimleri. Ben dedim ki neden olmaz? Bunun için yarım saatim var. Size yarım saatlik bir hızlıca modern ev nasıl yapılır ya da modern ev yaparken nelere dikkat etmeliyiz bir şey yapacağım. Ufak bir tane ev yapmayı planlıyorum. Çünkü solda görmüş olduğunuz recording replay moda ait ve replay mod yarım saat <laughs> kabul ediyor. O yüzden hem güzel hızlı speed build olacak bunun hem de ders kısmı olacağı için OBS'ten de kaydımı alacağım. Şimdi genelde modern yapıları için beyaz temayı seviyoruz. Beyaz tema için ilk önce alacağımız bloklar kesinlikle beyaz tema olacaktır. Bunun için hangi bloğu aldığınızı ilk önce böyle diziyoruz arkadaşlar ki gözümüze hangisi hoş gelirse kullanabilelim ya da derinlik veya dekor katabilelim arkadaşlar. Hemen bunu da koydum. Şimdi birazcık farklı bir renk bulup beyaz tonu yumuşatmaya çalışacağız. Bu kemik bloğu da güzel gözüküyor. Beyaz çimento da güzel. Beyaz beton da güzel. İlk önce şu beyazlarla alakalı kısmı halledelim. Sonra bunu yaptıktan sonra hızlıca ne kadar yapacağımızı ve yaptığımız yerlerle alakalı bir düzen yapmamız lazım. Ama bundan önce şu envanterimi bir temizleyeyim. Şimdi beyaz blokları alalım hızlıca tekrar buradan almadıklarım vardı. Bunu alalım, bunu alalım. Şunu alalım şimdilik. Hemen bunları koydum. Bunu da koydum, tamamdır. Şimdi kaç adet bloğumuz oldu? Birincisi düz kuvars bloğu, ikincisi kar bloğu, üçüncüsü oyma kuvars bloğu, diğeri zaten kuvars bloğu, diğeri kuvars tuğla, diğeri ise kuvars sütun, kuvars merdiveni aldım. Huş kütüğü, kemik bloğu, beyaz çimento, beyaz beton, cilalı diorit basamak, düzgün kuvars basamak ve son olarak da diorit basamak. Toplam olarak kullanacağım malzemelerim bunlar olacak. Şimdi bunun için hızlıca bir yer açalım. 15 blok uzunluğunda bir alan kırdım. Hemen burasını 15 blok olduğu için hemen şurayı dolduracağım. En aşağı kısmının gözükmeyecek şekilde bir basamak yukarıda inşa edeceğim. Bu yüzden sadece şu an yapacağım yerin taslağını çıkarmak için çiziyorum.
Hop, burası da 10 blok oldu. Burayı da çekiyorum hızlıca. Hemen burayı da 10 blok yapacağım ki eşit olsun. 1, 2, 3. Bir blok da burada var. O toplamda burası 11 blok oluyor. Bu sayede tam ortaları var şu an yaptığımız yerin. Şu anki orantılı oluyor. Şimdi hemen buraya bir giriş alanı yapacağım. Girişi de kaç blok olsun? 3 blok olsun. Hemen burası için bir farklı renk koyacağım ki giriş yeri burası olacak. Bunun aynısını buraya kopyalayacağım için benim işim burada. Şimdi hemen buradan ilk önce yapacağım yer için dekor alacaktım. Ama modern yapacağımız için bir hat çizmem lazım. Hat çizerken de genelde farklı bir renk kullanmayı ben tercih ediyorum. Sizin gözünüze de güzel gelen rengi kullanıp Discord adresimdeki build paylaşım kanalından da bize paylaşırsanız yorumlarım, hatalarınızı söylemeye çalışırım. Şimdi bunu ilk önce böyle koydum. Sonra aşağıda kalmaması için bu kısmın, çünkü evin girişinde ve cam değerleri yapacağım, bir blok yukarıdan alacağımı söylemiştim size. Bu kısma herhangi, hatta bununla koyalım. Yukarısı pürüzsüz olsun. Evet, böyle olsun. İlk önce burayı yapalım hızlıca. Şimdi çizdiğim yerin üstünü kapatıyorum. Görüş mesafesinden yana bir sıkıntım var herhalde. Blok koyamıyorum hızlıca. Onu da düzenleyeceğim. Ama ben bir şey unuttum. Ben buna derinlik katacağımı unuttum. Şimdi arkadaşlar WorldEdit kullanmayı da öğreteceğim ama WorldEdit için birazcık zaman olduğunu düşünüyorum. İlk önce sizler buraları ellerle yaparsanız daha mutlu olurum ya da WorldEdit bilginiz bunlara yetiyorsa kullanabilirsiniz. Bir blok dışarıdan aldım. Şimdi buraya hızlıca tekrar üstüne düz betonumuzu koyacağız. Buraya da blok koyacağız ki şu aşağıdan derinlik kaybolmasın, burada gözüksün. Sonra buraya hemen hızlıca şu blokla farklı bir renk koyacağım ki yapı kötü gözükmesin. Mümkünse 2 blok, yani 2 blok diyorum. Mümkünse 3 blok koymanızı isterim arkadaşlar, güzel bir detay çıkarabilmeniz için. Ama ben hızlıca videonun konsepti bozulmasın, 30 dakikada ben bunu yapayım, siz 30 dakikada bunu öğrenin diye 2 blok yapacağım ki en kolay cam şekli 2 bloktan oluşuyor. Çok basit bir yöntemi var. Hemen burayı şununla bir de koyabilsem, şununla kapatabilirsem güzel olacak.
Hop, hoppa. Ben seviyorum bu şekli. İsterseniz üst katları da yapabilirsiniz. Hatta bunu bir binaya da çevirebiliriz arkadaşlar. Ama ondan önce kafanızın karışmaması için hemen burayı bir halledelim. Ama burası kuvars olsun. Tüm renkler aynı olmasın diyelim. Hatta bunun için bir set çekebilirim ya. Bunun için ele gerek yok. Gördüğünüz gibi hemen bir set komutuyla buraya kuvarslarımı yerleştirdim. Şimdi buraya da aynı şekilde camları yerleştireceğim. Tabi bu sefer bir farklılık olacak ki yanla aynı olmasın burası. Hemen buradan 1, 2 şurayı koydum. Burası 3 blok olsun. Hop burada. Burası böyle dursun. Sonra hemen şuraları kıralım eşit olması adına. Ya da hayır, burayı kırmayacağım. Burası biraz farklı gözüksün. Çatıyı biraz farklı dizayn edebiliriz. Böylece buraya koyduğumuz gri'nin de, yani griden cam göbeği terakotanın da yukarıdan bir derinliği olacak. Böyle gözükecek ortalama olarak. Şimdi bakıyorum. Şu an tamam. Şimdi buraya da aynısını yapacağım. Hatta bunun için kopyalama komutunu kullanıp avantaj sağlayabilirim. Hazır gelmişken kopyalamayı öğretebilirim. Buradan aldığımda, buradan sol tık yaptığımda mesafesinin tam çaprazından tüm blokları seçecek şekilde buraya copy yaparsam, yani seçersem, sonra buranın tam ortasını bulup, örneğin tam burası bulup buradan slash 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 copy yapıp arkamı dönüp buraya bakarak slash slash flip slash slash paste tire a yaparsam ve enterlarsam buraya kolayca geçecektir gördüğünüz gibi. Böylece bu kısım tamam şu anlık. Şimdi buralara hızlıca camları yerleştiriyorum. Şimdilik bir seçelim. Buraya bunlardan atacağım. Farklı tatlı bir görüntü olabilir. Yanlış yaptım. Hop.
Aslında bunu da böyle kopyalayabilirdim. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Tekrar yaparız ya. Sorun yok. Sonra bunu aldım. Buraya koydum. Ters yapmışım. Buraya birer tane daha gelecek. Oralara çiçek koyarak biraz daha tatlandırabiliriz. Bunu canavar için yapıyorum. Hop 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 hop. Evet. Sonra burası bina girişi olacağını söyledim. Bir blok yukarıda kalacağını söyledim. O yüzden buraya da farklı birazcık giriş yapalım. Şuradan giriş olsun. İki blok dışarıda kalsın. Hemen burayı da seçiyorum. Ve burayı da mesafesini kapatıyorum ki artık binanın girişi, yani dairenin giriş yeri belli olsun. Hop hop. Sonra buraya bir kapı yapacağım için en son kopyaladiktan sonra orayla uğraşacağım. Sonra tekrar ana yapıma geri dönüyorum. Ana yapımda bu camları bu tarz bırakacağım. Ve şunları hemen aynısını buraya da yapalım. Unutmadan. Sizler mesela nasıl yapılar seviyorsunuz? Sizler bana yorum yapın abi. Bu tarz yapı yapabilir miyim? Çünkü benim aklıma ilk başta bu geldi. Belki sizin sevdiğiniz de yapı tarzları vardır. Yakında bu kanala gelecek olan birkaç tane farklı içerik olacak. Mesela Survival Ultimate Base yapacağız. Bu yurt dışında yapılıyor genelde. O tarz videolar sizce iyi olur mu? Çünkü böyle öğretici videolar nereye kadar <laughs> devam eder bilmiyorum. Yani nereye kadar takip edersiniz bilmiyorum. Sonra hemen bunu tekrar geliyorum ve buradan kopyalayacağım. Bloğumu koydum. Tıkladım sol tık. Sonra geldim buraya. Aynı çaprazına koydum. Tüm blokları seçtim eminim. Bunu kırdım tekrar. Ve bu sefer tam yeri burası ortayken bu sefer burası orta. Çünkü 3 blok tek blok olmasın, böyle bir avantajı var. Geldim durdum. Hemen kopyalayacağım şimdi. Slash slash copy.
Slash slash flip. Baktığım yöne doğru flip atacağım. Sonra slash slash paste E'yi kullandığım zaman aynı şekilde yapım buraya da geçecektir. Buna üst katla ekleyebiliriz. Hoş durabilir. Şimdi bir bakalım video süresine kadar olmuş. Yazmıyor. Evet, çok güzel. Video süresi yazmıyor. Ha, daha 13 dakika olmuş. Devam edelim o zaman. Daha süremiz varmış. Hemen buradan. Tabii siz bunun ne kadarını göreceksiniz bilmiyorum ama ben bakarken 13 dakikası vardı. Hemen, pardon, olmuştu. Hemen burayı kapatıyorum. Şurayı dolduruyorum. Burası dairenin girişi olacağı için burayı da kapatma kararı aldım. Hemen burayı tekrar aynı bloklara eşlik ettirmek istiyorum. Bunu da buraya koyuyorum ki burası farklı yer olsun. Hatta burası kapı olacağı için buradan bir tık çıkıntı yapıyorum. Ve buraya geri getiriyorum. Sonra buraya getirirken burayı döndürüyorum. Sonra burayı döndürüyorum. Sonra bunu burada bırakıyorum. Sonra bunu tekrar alıyorum. Ve bunu da tam ortalı bir şekilde aynı hizadan bunların tüm köşeleriyle bağlantılayacağım. Şu an bakıyorum. Güzel gibi. Burası güzel gibi. Buraya bir blok koyuyorum. Derinlik katması için bir bakalım nasıl gözüktü. Ya da onları kıralım. Çok hoş olmadı. Buralara koyalım. Şimdi buralara da tam buradan çekebilirim. Farklılık katabilir. Bir deneyelim. Derinlik hissi verdi mi? Az çok verdi. Bunu da buradan çekelim mesela. Evet. Şimdi buna bir de üst kat ekleyelim hızlıca. Hemen buraya geliyorum. Buraya bloğumu koydum. Hemen burayı seçiyorum. Ve buraya diyorum ki set 155. Set komutu belli bir alanı tamamen kare bir şekilde ya da veya tek doğrultuda giderseniz düz çizgi halinde dolduruyor. O yüzden set komutunu kullanırken buna dikkat edebilirsiniz. Sonra geldim hemen burada kullandığım bloklardan yararlanarak tekrar yukarıya hemen bir alan inşa edeceğim. Bu sefer burası 5 blok olacak.
Bu sefer 3 blok yapalım boşlukları. Hemen buraya da koydum. Hop, buraya koydum. Evet, aynı şekilde yana yapacağım. Bu sefer yanlar 2 blok olsun istiyorum. Aa, 2 blok olmadı. Wanted kaybettim diyecektim ki hayır, 2 blok olacak. Hem de ortası geniş bir şekilde güzel bir şey çıkacağına inandım. Evet, ortası tek blok olacak ve buradan da bunu geçireceğim. Ve çatıyı bununla kapatacağım. Ya çatıyı bununla kapatmayacağım. Derinliği bununla beraber vereceğim. Buradan hızlıca burayı alıyorum. Ve buradan aşağıya indiriyorum. Geliyorum. Aldım burayı da hop. Hop, bakıyorum karşıya, bitiş noktası bura. Bunu da buradan kaldırıyorum. Tamam. Aynı şekilde burayı da 3 blok yapıyorum. Karşıya 3 yapmıştık hatırlıyorsunuz. Burayı da çektim ve burasıyla beraber tamamladım. Şimdi buraya bir ana hol gelecek. Ana hol gelmeden önce buraları hemen 3 blokla kapatıyorum yine. Sonra buraya da bunu çekiyorum. Sonra buraya şunu çekeceğim ki farklı rengi istemiyorum bu sefer yukarıda, yani istiyorum ama derinliğin tamamını bu sefer kemik bloğu üzerine çekeceğim. Ve buraya da hemen şu kuvars basamakla kapatacağım. Ama kapatmadan önce ufak bir merdiven hissiyatı için buraya bunu iki blok yapsak daha güzel duracaktır diye tahmin ediyorum. Evet, iki blok yapalım burayı. Sonra burayı zaten direkt kapatacağız. Sadece köşeler bir blok olsun ki evet böyle olsun. Video içerisinde <laughs> fikir değiştirdiğime bakmayın. Gerçekten build yaparken de bu kadar fazla fikir değiştiriyorum. Çünkü bu mimarlığın aslında temeli. Hemen burayı da kapatıyorum.
Dediğim gibi arkadaşlar, açıklama kısmında bir Discord URL'si bulacaksınız. Discord URL'sine tıklayarak Discord adresime gelip orada build yapım aşamalarını, videolarınızı, resimlerinizi atarak yorumlamamı isterseniz ya da eksikliğinizi gidermemi isterseniz muhakkak oraya yazın. Ya video içerisinde cevabınızı vereceğim ya da teker teker size <laughs> hatalarınızı yazacağım. Buna emin olabilirsiniz. Burayı da kapattım ve burayı da kapattım. Evet. Şimdi siyah camı alıyoruz. Çünkü full beyaz ton kullandığım için birazcık siyah cam istiyorum. Şimdi siyah cam size burada kırık bir şekilde gözükebilir. Şu an kullandığımız sunucuda, build sunucusunda böyle hatalar oluşabiliyor. Şimdiden size diyeyim ama bu size normal gözükecektir, emin olabilirsiniz. Hatta buradaki bu kırıklığı giderme amaçlı buraya kazan ekleyip, kazan tutuyor muydu hocam? Yok, tutmuyor. Buraya ne ekleyebiliriz? Buldum. Kum taşı ekleyelim. Oyma kum taşı. Evet. Evet. Şimdi buralara da kazan ekleyebilir. Ve şimdi buraları siyah camla dolduracağım arkadaşlar. Aa, dur, çatıyı yapmadım. İlk önce çatıyı yapayım da bari görün. Çatıyı çok büyük yapmayacağım zaten. Hemen şöyle çıkartacağım. Hafif bir derinlik kazandıracağım. O kadar. Çok fazla uğraşmayacağım çünkü dediğim gibi yarım saat geçmesini istemiyorum videonun. Bu arada sizlerden şu an videoyu buraya kadar izlediyseniz eğer hangi takımlı olduğunuzu yazmanızı isteyeceğim. Evet, konuyla hiç alakası yok ama bu da bu videonun şifresi olsun. Hangi takımlısınız? Ben koyu bir Fenerbahçeliyim. Eğer Fenerbahçeli olanlar varsa lütfen kalp atıp Fenerbahçe şampiyon diye yazın. Ama çok zor gibi gözüküyor bu dönem. Sonra hemen buraya set 155'imizi çekerek çatımı böyle bırakacağım. Çünkü neden olmasın? Bu benim yapı tarzım. Set 155'i çektim ve tamamdır. Aslında evim dediğim gibi işte bu siyah cam hatası olmasa daha güzel gözükecektir sizlere. Şunları kırıp tekrar koyayım. Bu da zaman kaybettirecek ama. Şimdi buraları da siyah camla kapatalım. Hop hop hop.
Aa, bu arada arkadaşlar size bir sorum daha olacak. Biliyorum çok soru soruyorum ama Bedrock oyuncusu var mı aranızda? Bedrock oyuncuları varsa ben oynuyorum yazabilir mi? Onlardan birazcık fikir almayı isteyebilirim. Çünkü Bedrock'ta da içerik üretiyorum ve sizler bana bu konuda çok güzel yardımcı olabilirsiniz. Buraya da koydum. Buraya da şunu da kırayım. Farklı gözükme olmasını istemiyorum. Siyah camları da koyduktan sonra tekrar bir genel bakış atacağım. Bittiyse bitti. Eklem. Aa, daha üst taraf var. Aa, aa. Hemen buraya da koyalım. Ve üst tarafın şeyini de unutmuşuz. Aralık kısmını da unutmuşuz. Ve evlerin iç dekorunu neden yapmıyorum? Video çok uzar. Normalde iç dekor da yapacaktım ama yarım saatlik bir sürem olduğu için ve sizlere bunları öğretirken daha yavaş yaptığım için başka bir videoda iç dekoru anlatabilirim isterseniz. Böylece evlerinizi daha güzel süsleyebilirsiniz. Eğer istiyorsanız bunu da yorumlara eklemeyi unutmayın. Biliyorum çok şey istedim belki ya da çok heyecanlıyım. Nasıl YouTuber oldum? İyi YouTuber oluyor muyum? Gelişmemi istiyorsanız paylaşın, beğenin ve yorum atın. Abone olun. Yeter. Emek veriyorum. Teker teker blok koyuyorum. Hop, hop, hop ve bir daha hop. Aynı şekilde buraya da. Aa, burası bozulmuş. Hop. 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 Şimdi buradaysa aynı şekilde cam koyacağım ama iki blok içeride olduğu için hemen buraya. Nerede bu? Siyah cam bloğu. Burada. Ufak da olsa bir derinlik kazandırmak istiyorum. O yüzden burayı da böyle koyuyorum ve buralara da yaprak koyacağım. Şimdi buraya kapı yerini de yapalım. Ve ufak bir kapı alanı mı yapalım yoksa daha düzgün mü? Bakalım şöyle bir genişletebilirsek güzel bir alan gelebilir gibi duruyor.
Aa, evet. Oralardan pay da çıkarırsak aynı buradaki çatıyla eşdeş olacağını düşünüyorum. Aa, olmadı. Bir blok aşağıdan nasıl gözükecek? Güzel olabilir. Deneyelim. Hop. Burayı da farklı blokla çıkarsam aslında daha güzel olabilir. Başka beyaz blok olarak neyimiz vardı arkadaşlar? Hemen bakıyorum. Cilalı diorit basamağı aldım ve deniyorum. Evet. İlk evim bu şekilde olacak. Bir de merdiven eksik. Merdiveni de yapabilirim. Dediğim gibi arkadaşlar, umarım modern ev yapımını beğenmişsinizdir bu tarz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar sabrettiyseniz bir like'ınızı bekliyorum. Daha iyi videolarda, daha iyi bir zamanda ve benle ve ekibimdeki diğer insanlarla beraber ama görüşmek üzere arkadaşlar.